YABANCILAŞIYORUZ. Yabancılaşma, bireyin kendi ürettiği nesnelerin egemenliği boyunduruğu altına girerek, kendi sorunlarına, bulunduğu ortama, toplumsal insani olana yabancı durumuna gelmesi. Toplumsal veya sosyal yabancılaşma, bireyler arasında veya bir bireyle toplumdaki veya iş ortamındaki bir grup insan arasında düşük kaynaşma, ortak değerler kaybı, yüksek mesafe veya izolasyona varan sosyal ilişkiler durumudur. Yaşadığımız topluma yabancılaştık, her birimiz ayrı telden çalar olduk. Çevreye yabancılaştık, içine tükürdüğümüz Marmara şimdi bizim yüzümüze tükürüyor. Değerlere yabancılaştık, toplumsal çürümeyi tetikledik. Farkına varan, burası benim yaşadığım yer mi diye hayret ediyor. İnsani ilişkileri karmaşıklaştı, diyaloglar kirlendi, sağlığımız izole ve tüm bunlar yetmiyormuş gibi ahlaki normlara yabancı hale geldik. Modernite insanın kendi orijinalliğinden utanması mıdır? Bir sonraki aşamada kendimize de yabancı hale gelme riskimiz hayli yüksek. YABANCILAŞMANIN 5 sonucu: 1. Orijinalliğini yitirirsin. 2. Toplumda ayrışma başlar. 3. Bireyler birbirinden izole olur. 4. Doğa da bize yabancılaşır. 5. Değerlerimizi çürütürüz. Gelin tanış olalım, hayatı kolay kılalım. Topluma, doğaya yabancılaşıyor musun?